Merhaba, Doktor Hüseyin Cengiz ben. Bugünkü konu cinsel yolla bulaşan hastalıklar. Ne yazık ki her geçen gün daha fazla olguyla karşılaşıyoruz ve bunlar tedavi edilmediğinde özellikle vajinal enfeksiyonlar, alt taraftaki cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlar yukarıya doğru çıkıyorlar ve daha derin pelvik enfeksiyonlara, ileri dönemde kısırlığa, kronik pelvik ağrıya, rahim ağzı kanserine, hepatit virüslerine ve HIV, AIDS gibi kronik enfeksiyonlara yol açabiliyor cinsel yolla bulaşan hastalıklar. Birçok hasta hiçbir belirti yok, ortada öyle dolanıyor. Bir kısmı kendinden şüpheleniyor, bir kısmı doktora gitmeye korkuyor, bir kısmı doktora gitse de tam olarak tanı konulamıyor. Aksi durumların hepsinde tespit edilemeyen enfekte bireyler ne yazık ki ileri dönemde tedavi edilmediğinde ciddi problemlerle karşılaşıyorlar. Tabii burada aslında buradaki bu hastalıklardan bahsetmeden önce sizlere risk faktörleri ve risk gruplarından bahsetmem lazım. Bir kere risk grubu deyince cinsel yolla bulaşan hastalıklar için en önemli risk grubu klinik pratikte de İstanbul'da çalışan bir hekim olarak, bir jinekolog olarak en çok gördüğümüz bu olguları yaş grubu aslında 18-24 yaş, yani genç kızlarımız, özellikle de üniversite çağında olan genç kızlarda daha çok karşılaşıyoruz 18-24 yaşta. Bu bireyler özellikle risk grubu açısından bir numarada. Bunun dışında risk grubu olan riskli, yani cinsel yolla bulaşan hastalıklar açısından ciddi risk taşıyan, prevalansı yüksek olan olgularda, yani 25 yaşın altındaki kadınlardan farklı olarak özellikle yine heteroseksüel kadınlardan bahsediyoruz tabii. Heteroseksüel kadınlar için yine özellikle HIV taşıyan hastalar ve gebe kadınları, bunlardan bahsetmiyoruz. Çünkü gebeler ve HIV pozitif olan olgular onlar bambaşka. Tabii özellikle taramalar, yani bu cinsel yolla bulaşan hastalıklar açısından taramalar, çok telefon alıyoruz. İşte Google'da cinsel yolla bulaşan hastalıklar yazıyorlar. İşte Hüseyin Cengiz vesaire, işte benim videolar çıkıyor. Arıyorlar benim asistan kızları. İşte ben cinsel yolla bulaşan hastalık taraması yaptırmak istiyorum. Bir defa öncelikle burada en çok karşılaştığım şey, yani muayene olmadan test yaptırmayın. Yani en önemli şeylerden bir tanesi mutlaka jinekolog görsün sizi. Yani jinekolog bir muayenesini yapsın. Cinsel yolla bulaşan hastalıklar açısından en önemli şeylerden bir tanesi bu muayene, sonra testler. Ki onlardan bahsedeceğim şimdi. Yani çünkü bazen bazı hastalarla karşılaşıyorum. Yani hiç doktora gitmeye çekindikleri için direkt laboratuvara gidip, özellikle burada İstanbul'da laboratuvara gidip test yaptırıyor. Tamam, okey, test iyi ama klinik muayene çok önemli. Sizin bir spekülüm muayenesinde işte bir akıntı var mı vesaire, bunu anlamak çok önem arz ediyor. O yüzden bu çok önemli bir. Peki kimler risk altında? Özellikle son 60 gün içinde, yani son 2 ay içinde yeni bir cinsel partner varsa ve şikayetleriniz başladıysa bu önem arz ediyor. Bu olgular bir kere risk altında. Bu birinci grup. Hani 25 yaşın altındaki kadınlar demiştik riskli grup diye. Birden fazla cinsel partneri olan veya eş zamanlı birden fazla cinsel partnerle cinsel aktivasyonda bulunmuş. Bu tabi illa vajinal seks değil, oral anal seks için de geçerli. Bu kadınlarda aynı zamanda tabi erkekler de risk grubu altında. Yani burada aslında bahsettiğim şeylerin, yani ben bir jinekolog olarak tabii ki hep kadınlardan bahsediyorum. İster istemez refleksif olarak kadın hastalar gözümün önüne geliyor ama erkekler de burada zaten birebir aynı riskleri taşıyorlar. Ama erkeklerdeki bir durum var ki erkeklerin şikayetleri daha hızlı ortaya çıkıyor ve erkekte hemen basit bir akıntı hızlıca çıkıyor ve hızlı tanı ve tedavi olabiliyor. Ama kadında bu bu kadar hızlı olamayabiliyor her zaman. Yakın zamanda bu hastalıklar nedeniyle tedavi görmüş bir cinsel partner varsa bu da risk grubuna giriyor. Özellikle karşılıklı tek eşli cinsel birliktelik dışında kondom kullanılmaması veya kondomun uygun kullanılmaması, yırtılması gibi veya kullanılamaması gibi ki hani bununla ilgili de bir videom var, mutlaka onu da izleyin. Çünkü çok bu olgularla karşılaşıyoruz, yani kondom uygun kullanılamamasına bağlı. Tabi burada erkekler de biraz top. O yüzden eğer kondom yırtılırsa uyanık olun. İlişkiden sonra kondomun kontrol edilmesi gerekiyor. Bunu anlatıyoruz ısrarla. Ve gebelik de oluyor, yani böyle vakalarla da karşılaşıyoruz. Tabii para veya uyuşturucu karşılığında cinsel, yani seks ticareti yapmak. Hani bu olguların da varlığını biliyoruz. Bu olgularla da karşılaşıyoruz zaman zaman. Ki yani bu olgular ne yazık ki bu anlamda daha fazla risk taşıyorlar. Yani ne kadar fazla ve farklı cinsel partner, o kadar fazla bu riskleri barındırıyoruz. Özellikle seks işçileri deniyor. İngilizce kaynaklarda sexual workers diye geçer. Seks işçileriyle cinsel temas, oral, anal, penil veya vajinal temasın hepsi yine benzer şekilde bu olgular risk grubu altında. Çünkü genelde görüyoruz işte bir ilişki oluyor, ertesi gün panikle bizi aranıyor. Bakın son yıllarda özellikle Son yıllarda bizim kitaplara şöyle bir şey daha girdi. Enteresan bir şey. İnternet üzerinden anonim partnerlerle buluşma. Yani bu da özellikle cinsel yola bulaşan hastalıklar açısından risk kategorisine girmiş. Çalışmalarda gösteriliyor. Yani biz asistanken falan bu guideline'ları, yani rehberleri okuduğumuzda böyle bir şey yoktu ama artık hayatın bir gerçeği. İnternet üzerinden anonim buluşma oluyor ister istemez. Görüyoruz, tanık oluyoruz. Zaten sosyal medya, hatta bir sürü, en son Netflix'te belgeselini bile izledim böyle bir şeyin. Peki. Okey. Riskli hastalar var. Peki nasıl tarayacağız? Bir kere ana riskli kategori 25 yaş altından küçük hastalarda en ufak bir şikayette bile gonokok ve klamida taraması yapılacak. Bunların ayrı ayrı videoları var. Yani her birinin hastalığın detayına girmeyeceğim. Ama neyi taradığımızı anlatmak istiyorum. Çünkü şüphelenen, yani kendinden veya şüpheli bir aktivite gösteren kişilerin bu videoyu izlediğini biliyorum. O yüzden onlar için anlatıyorum. Hani detaylı video istiyorsanız hepsine bakabilirsiniz her hastalık için ama en ufak şüphede 25 yaşın altında gonokok klamida taraması yapıyoruz. Ve yıllık hatta ve mutlaka mümkünse HIV ve HCV taraması yapıyoruz. HIV ve HCV taraması bu en azından bir kere de olsa HIV ve HCV'nin bakılması gerekiyor. Ancak riskli kategorideki kişiler, yani kişi zaten gelip bize bunu anlatıyor. Yani başına ne geldiğini veya ne yaşadığını, zaman zaman değişik hikayelerle karşılaşıyoruz. Yani kişi bunu oturup kişiyle paylaşıp konuşup ona göre taramada yapıyoruz ama burada en ufak bir risk faktörü bile varsa 25 yaşın altındaki hastada özellikle frengi açısından, trikomonas açısından ve hepatit B virüsü açısından taramak gerekiyor. Çünkü hepatit B, hepatit C virüsü bunlar siroz yapabilen karaciğer virüsleri çok yaygındır. HPV'den daha az bilinir. HPV daha popüler, daha gündemde ama hepatit B virüsü de çok iyi bilinen, aşısı olan çok önemli, mutlaka taranması gereken virüslerden. Hepatit virüslerinin dışında tabii HIV başlı başına bir antite. Bunun mutlaka taranması lazım. 25 yaşından büyük olgularda da benzer şekilde. Onlarda da mutlaka HIV yani AIDS virüsü, AIDS hastalığına yol açan virüs ve HCV'nin mutlaka taranması gerekiyor. Diğer taraftan yine artmış bir risk varsa, risk grubu içinde bir hastaysa, dediğim gibi hasta bunu bize söylüyor. Onda mutlaka yine trikomonas, HBV yani hepatit B virüsü, yine frengi ve tabii ki klamida ve gonokok taranacak. En çok çalışmalar klamida'da yapılmış durumda. Ne yazık ki klamida çok basit bir tedavisi olan, çok ihmal edilen, çok sinsi bir Hastalık ve ne yazık ki tüpleri tutuyor. Tüpleri tutmasıyla beraber de infertilite yani kısırlık, işte tüpte sıvı birikmesi vesaire gibi veya kronik pelvik ağrı, hani kadınlar der ya ara ara böyle kasığım ağrıyor vesaire. İşte onların bir kısmında tüpte enfekte olmuş, yani klamidanın aşağıdan yukarıya tırmanmasıyla gidiyor. Çünkü bu olguların pek çoğu basit bir vajinal akıntıyla, basit bir üretral akıntıyla, ne bileyim hafif bir kasık ağrısıyla işte üşüttüm diyor vesaire, ama burada önemli olan risk